E, bu kar kışın yağmadı, yani beklediğimiz kar bu sene yağmadı. Önceki seneler gibi şey yapmadı. Bu Mart sonuna doğru işte bahar ayında beklenenden daha fazla bir şekilde güzel bir kar yağışı oldu. Şu an köylerimizde yüksek kesimlerinde kırk elli santim arasında kar mevcut durumda. Kapalı köy yollarımızı açmaya çalışıyoruz. İşte greyderlerle, kepçelerle, dozerlerle şeklinde. Kastamonu'da toplam on dokuz ilçemiz var ve ilçemizlerin çoğun, çoğunluğunda kar yağmış durumda. Azdavay'da, Küre'de, Doğanyurt, İnebolu. Orada da diğer özel idare ekibindeki arkadaşlarımız da çalışmaktalar. Köylere gittiğimiz zaman bizi en mutlu eden, Ramazan ayında gittiğimiz zaman köylerde yaşlı amcalar çıkıyor. İşte köydeki vatandaşlarımız çıkıyorlar. Bize hayır dualarını ediyorlar. İşte Ramazan ayında geldiniz, işte bizim yolumuzu açtınız gibisine dualar ediyorlar. Tabii bu da arazide bizi çok mutlu ediyor.
Mart'ın sonunda kar yağdı, greyder geldi, yollarımız açtı.
Ne kadar kar var yaklaşık?
elli santim. E geldi, kar yağdı işte, greyder geldi, yolumuz açıldı. Allah razı olsun devletten.